Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde küresel aynalarla ilgili sorular çözeceğiz. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Asal eksenleri çakışık, odak uzaklıkları sırasıyla F bir ve F iki olan çukur ve tümsek aynalardan oluşan sistemde asal eksene paralel gelen I ışının izlediği yol şekildeki gibidir diyor. I ışınının yolu verilmiş bize arkadaşlar. Buna göre aynalar arasındaki uzaklık odak uzaklıkları cinsinden neye eşittir demiş. Odak uzaklıkları cinsinden neye eşittir? Aynalar arasındaki uzaklık. Şimdi bakın. Asıl eksene paralel geliyor. Şu bir çukur ayna. Asıl eksene paralel gelen odaktan geçer. Dolayısıyla burası F birimiz kaç birim? iki birim. Ya da direkt ben şuraya F bir derim şu uzaklığı arkadaşlar. Şimdi bana şu uzaklık lazım dikkat ederseniz. Şimdi hemen burada ee, bir iki şey söyleyelim. Şu bir çukur ayna olsun. Şöyle çizelim. Mesela şöyle bir ışın göndereyim ben buna. Şöyle gitsin. Şurası x ise şurası iki x ise bakın ışının asal ekseni kesen ışınların birisi aynanın önünde, birisi aynanın arkasında. Bu tip durumda örneğin çukur ayna için iki birim olan odaktır. Bunun odağı iki birimdir. Direkt derim. Bunun ben bir küresel ayna olduğunu düşünürsem. Örneğin şuradan gönderelim. Şey küresel diyorum, özür. E, tümsek ayna olduğunu düşünürsem. Işını şuradan gönder. Diyeyim ki burası iki x olsun, burası x olsun. Bakın gene ışının biri önde biri arkada, kesen ve e, gelen ışınların e, biri önde biri arkada. Hangisinin ikiden kesmiş, hangisi birden hiç önemli değil arkadaşlar. iki birim olan her zaman odaktır. Bunu da odağına ben kaç derim? iki birim derim. Eğer bana şöyle bir şey verilirse, şu bir çukur ayna, şöyle. Burası da x ise, burası da x ise. Bakın bu sefer ne oldu? Işınların ikisi de önde. Asal ekseni kesen ışınların ikisi de önde gördüğünüz gibi burada. O zaman ben burada iki x'e yani şu uzaklığa üç f derim. Çünkü bir buçuk f'e üç f'tir. Burası f bölü ikiye f'tir ya da f bölü ikiye f'tir ama bir buçuk f'e üç f'tir. Bunu ben tümsek aynada nasıl gösteririm? Şöyle gösteririm arkadaşlar. Şöyle yaparsak şöyle çizelim. Bunun uzantısını şöyle alayım. Bunun uzantısını şöyle alayım. Bakın burası da x, burası da x. O zaman bu tümsek ayna için ben hemen şunu derim. iki x gene nedir buradan derim arkadaşlar? üç f. Bunlar önemli arkadaşlar. Şimdi buna bakacak olursam bakın F iki için ışın buradan geliyor. Uzantısı arkada kesiyor. iki birimden geliyor. bir birimden. Hiç önemli değil nerede kestiği, ne yaptı. Şuraya direkt ben ne derim? F iki derim. O halde aynalar arasındaki uzaklığa x diyecek olursam F bir artı F iki eşittir odak uzaklıkları cinsinden arkadaşlar. Bakın bu da az önce verdiğim örneğin birisi. K, e, M, dikkat ederseniz bakın şu uzaklıkla şu uzaklık eşit. O zaman bu bir buçuk F üç F, yani şurası nedir? üç F'tir. Şimdi bize ne soruyor?
M, N, N, P, P, R, R, S. Şu aralıklar hep x kadarmış. Aynanın odak uzaklığını soruyor. Şimdi S noktası şurası nedir o halde? üç F'tir o halde. üç F dedim buraya. O zaman üç F neye eşittir? bir, iki, üç, dört X'e eşittir arkadaşlar. O zaman F nedir? dört X bölü üçtür derim ve soruyu bitirmiş olurum. Evet, buna bakalım şimdi. Şekildeki I ışını aynalarda yansıttıktan sonra geldiği yoldan geri dönüyor. Geldiği yoldan geri dönüyor aynalardan yansıyınca. Aynaların odak uzaklığı F bir F iki olduğuna göre aynaların arasındaki D F bir F iki cinsinden nedir? Şu arayı soruyor. Birinci ayna F bir, buradaki ayna neymiş arkadaşlar? F iki. Işın geldi, çarptı, gitti. Şuradan ne yaptı? Tekrar çarpıp geri döndü. Şimdi şuradan geldi. Çukur aynaya asal eksenine paralel geldi. O zaman bu nereye doğru gidecek? Odağına doğru gidecek. Yani şöyle şunu ben çizersem. Şurası şöyle bakın. Buranın tamamını F bir derim. Çünkü asal eksene paralel gelen odağa doğru gider. O zaman şu nokta çukur aynamızın nesiymiş arkadaşlar? Odağıymış. Tamamına F bir dedim. Şimdi ışın geldi, çarptı, kendi üzerinden geri döndü. Tümsek aynada nereye doğru gelen ışın kendi üzerinden geri döner? Merkeze doğru gelen. O zaman şu uzaklığa ben iki F iki derim. Çünkü bu nokta tümsek aynanın nesidir arkadaşlar? Merkezdir. O zaman aynalar arasındaki uzaklık D eşittir F bir eksi iki tane F ikidir derim, soruyu çözmüş olurum arkadaşlar. Odak uzaklıkları F bir ve F iki olan tümsek ve çukur aynalardan kurulu sisteme gönderilen I ışının izlediği yol gösterilmiştir diyor. I ışınının izlediği yol gösterilmiş. Asal eksenin üzerindeki noktalar eşit aralıklı olduğuna göre F birin F iki oranı nedir? Şimdi bakın şu bir çukur ayna. I ışını gelmiş, yansımış, R'den geçmiş. Yani şurayla şurası birbirine eşit, görüyor musunuz? Şu dört birimlik yol ya da dört birimlik şu uzunluk bunun nesi? bir buçuk F'i. Yani üç F iki bölü iki şurası. F ikinin bir buçuk katı. Bir şey özür e, yanlış söylüyorum arkadaşlar, düzeltelim. Silelim bunu. üç F'tir orası. dört birim üç F'tir. E, R noktası ise bir buçuk F'tir. Yani bu ne yapmıştır? üç F'ten gelip bir buçuk F'ten gitmiş. Ya da tersinirdir ışık ışınları. bir buçuk F'ten gelir, üç F'ten gider. O zaman şurası bir buçuk F ise şu nokta çukur aynanın üç F. O zaman üç tane F iki eşittir dört birimse F iki eşittir dört bölü üç birimdir derim. Şimdi buna bakıyorum bakın tümsek aynaya. Asal ekseni burası tümsek aynanın. bire ikiyi görüyorsunuz. Par-, e, ışının biri arkada biri önde. iki birim olan nedir burada? Odaktır. O halde ben ne derim buna? F bir o halde iki birimdir. Bizden ne soruyor? F birin F iki oranı soruyor. iki bölü dört bölü üç dersem altı bölü dört yani üç bölü iki olacak cevabımız arkadaşlar. Evet, buna bakalım. Tümsek ve çukur aynalardan oluşan sisteme gönderilen I ışını izlediği yol şekildeki gibidir. Aynaların tepe noktaları arasındaki uzaklık aynaların odak uzaklığı cinsinden nedir diyor. Şurayla şura arasındaki uzaklığı soruyor. Odak uzaklıkları cinsinden. Bakın yine hep aynı şeyi yapıyoruz. Işın geldi bir birime gitti, iki birime gitti. O zaman bunun odağı nedir arkadaşlar? iki birimdir.
Yani daha doğrusu şöyle diyelim. Şu nokta bunun odağıdır. Yani şurası nedir? F bir'dir. Şimdi buna bakalım. İki birimden gelmiş bir birimden. İkisi de önde. O zaman iki birim olan nedir? üç F'tir burası. üç tane F, iki de burasıdır. O zaman tepe noktaları arası uzaklık odaklı uzaklıkları cinsinden nedir diye soruyor. O halde x dersem F bir artı üç tane F ikiye eşittir derim arkadaşlar. Evet, çukur aynalarla kurulu şekildeki sistemde Y aynasına gelen I ışını X aynasından I üssü olarak yansıyor. Buna göre kesinlikle doğrudur demiş. Önce bir bakalım arkadaşlar şöyle. L M'nin uzunluğu M N uzunluğuna eşittir. L M uzunluğu şurası M N uzunluğuna eşittir demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. L M'nin yalnız şuranın K L'nin L M'ye eşit olduğu da bize ne yapılmış sorulmuş, söylenmiş. Şimdi şuraya bakarsam Y burası, Y aynası burası. Ee, çukur aynada her zaman bakın şöyle hemen hatırlayalım. Şuraya F dedim. Ben odakla ayna arasında bir cisim koyarsam ve şuraya X dersem bunun görüntüsü şurada bir yerde boyca daha büyüktür. Şurası da X'ten büyüktür arkadaşlar. Büyüktür X'tir şu uzaklık. O halde şurası M N uzaklığından daha küçük bir uzaklıktır. Ama L M M N'ye kesinlikle eşittir diye söyleyemem ben. Çünkü bunu ne yapmıyorum arkadaşlar? Ben bilmiyorum. Diğerine bakıyorum şimdi diğere e, yargıya. Y aynasının odak uzaklığı L M arasındadır diyor. Y'nin odak uzaklığı L ile M arasındadır diyor. Şimdi burada şunu söyleyebilirim ben. Şunu söyleyebilirim ben. Şurası, şurası odakla ayna arasındaki bir noktadır. Aynı şurada olduğu gibi odakla ayna arasındaki bir noktadır şurası. Dolayısıyla burası odakla ayna arasındaki bir noktadır ama ee, dolayısıyla odaktan küçük bir noktadır burası. Y aynasının odak noktası L M arasındadır. Bunda da ben kesinlikle ne yapamayacağım arkadaşlar? Kuramayacağım. L M arasında olduğunu bilmiyorum. Belki de şurada olabilir. Ama şunu biliyorum ki şu nokta odakla ayna arasında bir noktadır arkadaşlar. X aynasının odak noktası K L arasındadır diyor. X aynasının odak noktası. Şimdi ışın gelmiş, şöyle gitmiş. Bu, o zaman şunu diyebilirim. Şu nokta odakla ayna ara, şey odakla merkez arasında, şu noktada merkezin dışındaki bir noktadır. Çünkü çukur aynada şunu çizdim. Eğer bu bire iki kuralı vesaire yoksa e, şunu söyleyebilirim. Odakla merkez arasından gelen merkezin dışına gider ya da merkez dışından gelen odakla merkez arasına gider ışınlar arkadaşlar. Işın yollarını ezbere bilmek çok önemlidir. Dolayısıyla şu nokta merkezin dışındaki bir noktadır. Merkez dışında. X aynasının odak noktası K L arasındadır demiş. Evet, şurası merkezin dışındaki bir noktaysa odak mecburen nerede olmalı? Çünkü şunu, şuna bakacak olursak bu noktada nerededir? Merkezle odak arasındaki bir noktadır. Hatta odak nerededir? Şurada bir yerdedir. Merkezde nerelerde bir yerde? Şurada bir yerde olacak. Şu arada bir yerde olmalı. O zaman bu kesinlikle doğrudur. Kesinlikle doğru olan üçtür arkadaşlar.
Asal eksenleri çakışık bir ve iki nolu aynalara gönderilen I ışık ışını önce bir sonra iki nolu aynadan e, yansıyarak asal eksene paralel geliyor diyor arkadaşlar. Önce bir sonra iki nolu aynadan yansıyarak asal eksene paralel geliyor. Birinci aynanın odağı F bir, ikinci aynanın odağı F iki ise F birin F iki oranı soruluyor. Bakın çukur ayna aynanın önünden gelmiş, iki birim arkadan kesmiş. Şu bire ikiyi gördük, o zaman bunun odağı ikidir dedim. Şimdi dikkat edin, asal eksene paralel yansıyor şu çukur aynadan. O zaman şuradan gelen ışığın asal eksene paralel yansıyor. O zaman buranın tamamı odaktır. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. O zaman bunun odağı da altı birimdir. iki bölü altı, dolayısıyla cevap ne gelecek buradan arkadaşlar? bir bölü üç gelecektir. Evet, çukur ayna, bir çukur aynadan I bir ışını şekildeki gibi yansıyor. Evet, I birin yolu bize verilmiş. Asal eksene paralel gelen I iki ışını e, aynadan yansıdıktan sonra nereden geçer diyor. T K ile K L, yani şu uzaklıklar birbirine eşittir. Burası zaten üç F'tir. Şurası nedir arkadaşlar? bir buçuk F'tir bakın. Şurası bir buçuk F, şurası üç F. Yani şurası odakla merkez arası, burası merkez dışı. O zaman odak nerededir? Şu arada bir yerdedir arkadaşlar. Şurası bir buçuk F ise nereden geçecek o zaman? K ile T'nin arasından bir yerden geçecek. Odak uzaklıkları F ve iki F olan çukur aynalar arasındaki K cisminin yalnız bir ve yalnız iki aynalarındaki görüntüleri arasındaki mesafe kaç F'tir demiş diye sormuş arkadaşlar. Şimdi birinci aynamız bizim, her iki aynamızda daha doğrusu çukur ayna. Birinci aynamızın odak uzaklığı F, ikinci aynamızın odak uzaklığı ise iki F. Şimdi birinci aynaya göre alalım önce K'nın görüntüsünü. K birinci aynaya göre nerede? Merkezde. Çünkü odak uzaklığımız F ise, şurası F ise şurası nedir? Ee, birinci aynaya göre merkezdir. O halde K cisminin birinci aynadaki görüntüsü şudur arkadaşlar. Neydi görüntümüzün özellikleri? Merkezdeki cismin görüntüsü merkezde ters, boyca cismin boyuna eşit ve e, gerçek bir görüntüydü. Dolayısıyla cismimizi bulmuş olduk. Daha doğrusu e, K cisminin birinci aynadaki görüntüsünü bulmuş olduk. Şimdi K'nın ikinci aynadaki görüntüsünü alalım. Odak uzaklığımız neymiş arkadaşlar? iki F. O zaman şu nokta bu sefer bu aynanın nesi arkadaşlar? O da. K nerede o zaman arkadaşlar bu aynaya göre? F bölü ikide. F bölü ikide ise şöyle ışın yolu çizmiştik hatırlıyorsanız arkadaşlar. Örneğin e, F bölü ikiden gelen ışığın çukur ayna için arkasından F'ten geçecek şekilde, yani şurası e, F bölü iki ise şu uzaklık, şurası da F kadar uzaklıktır. Buna da ne demiştik? X'e iki x demiştik hatırlarsanız. iki x olan iki birim gördüğümüz anda nedir diyorduk biz buna? E, odak noktasıdır diyorduk. O zaman burası nedir? Çukur ayna iki numaralı çukur aynanın nesidir arkadaşlar? F bölü x'tir. O zaman bunun görüntüsü nerededir? Aynanın arkasında ve aynadan F odak kadar uzakta daha doğrusu. Bakın odağım benim iki F. Burası neresi? F dediğim uzaklık. Burası odağın yarısı kadar uzaklık. O zaman ne kadar uzakta olacak aynanın arkasında? iki F kadar uzakta. Yani odağım çünkü neydi benim? iki F'ti burada. iki numaralı aynaya göre. Aralarındaki uzaklık soruluyor arkadaşlar. F, iki F daha. O zaman ee, görüntüler arasındaki uzaklık ne olacak? üç F olacak.
L noktasında X cismi M noktasal asal ekseni K P doğrusu ile çakışık bir çukur ayna konuluyor. L noktasında X cismi M noktasında asal ekseni K P doğrusu ile çakışık bir çukur ayna konuluyor demiş arkadaşlar. Bu durumda oluşan görüntünün boyu H bir'dir. Yani X cisminin şu çukur aynadaki e, görüntüsünün boyu H bir'miş. Çukur ayna kaldırılıp N noktasına odak uzaklığı çukur aynanınkine eşit tümsek ayna konulduğunda oluşan görüntünün boyu H iki oluyormuş. H birin H iki oranı soruluyor. Diyor ki noktalar arası uzaklıklar eşit ve odak uzaklığının yarısı kadardır diyor arkadaşlar. Şimdi hemen çukur aynaya göre alalım. Noktalar arası uzaklıkları eşit ve odak uzaklığının yarısıymış. Ve bunların odak uzaklıkları da o zaman nedir? Dikkat ederseniz odak uzaklığının yarısı bir birimse odak uzaklıkları kaçar birimdir arkadaşlar? Her ikisinde ikişer birimdir. Tabii şimdi şu tümsek aynayı görmüyoruz. Bunu sonradan yerleştireceğiz. Şimdi cisim nerede burada dikkat ederseniz arkadaşlar? Bir birimde, yani F bölü ikide. O zaman bunun görüntüsü nerede olacak? Aynanın arkasındaki F'te olacak. Yani şöyle hemen şuraya çizersek bakın dikkat edin. Şuraya çizelim şöyle şuna. Ee, bu bizim çukur aynamız olsun. Şurası nerede? L noktasında burası. L noktasında. Şurası neymiş? F bölü ikide. O zaman bunun görüntüsü aynanın arkasındaki F kadar uzakta. Aynaya olan uzaklıkların oranı boyların oranı olduğuna göre o zaman buna ben H bir dersem bu görüntünün boyuna buna ne diyeceğim arkadaşlar? iki H diyeceğim. Yani birinci durumdaki birinci durum için H bir boyumuza ne dedim? iki H dedim. Tabi burada şeyimiz ne? Cismin boyuna H demiştim. Şimdi e, tümsek aynaya göre görüntü alalım. Bu sefer de çukur aynayı görmüyorum. Cisim nerede bu sefer? Odakta. Odaktaki cismin görüntüsü tümsek aynada nerededir? Hemen hatırlayalım arkadaşlar. Odak kadar uzaklıkta bir cisim varsa, şu uzaklık F kadar uzaklıksa o zaman bunun görüntüsü F bölü ikide olacak. O uzaklıkların oranı boyların oranıdır. O zaman bu H ise burada oluşacak olan görüntü ne olacak arkadaşlar? H bölü iki olacak ki buna da ne diyeceğim ben? H iki görüntüsü. O zaman H bir bölü H iki eşittir iki H bölü H bölü iki dersek arkadaşlar buna. Oradan cevabımız ne çıkacaktır? dört olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Çukur ayna ve düzlem aynadan oluşan şekildeki optik düzenekte K noktasal cisminin önce düz sonra çukur aynadaki görüntüsü X noktasında oluşuyor. Buna göre çukur aynanın odak noktası hangi nokta ya da noktalar arasındadır? Şimdi K'nın önce düzlem aynadaki görüntüsünü alıyorum. Sonra bu görüntünün çukur aynadaki görüntüsü nereymiş arkadaşlar? Buraymış. Dikkat ederseniz boyu yarıya düşmüş. Uzaklığa da bakın ikiye bir oranını görüyorsunuz arkadaşlar. Şurası e, altı birim. Görüntü nerede arkadaşlar? üç birimde. Bu neyi hatırlatıyor bana? bire ikiye hatırlatıyor. İkisi de aynanın önünde olduğu için o zaman bir buçuk F üç F'tir. Yani altı birim uzunluk, bakın iki, dört, altı birim uzunluk nedir? üç F'tir. O zaman F ne olacak burada? iki birim olacak. Yani hangi noktadır burada çukur aynanın odak noktası arkadaşlar? P noktasıdır deriz.
Bir I ışık ışını çukur aynadan şekildeki gibi yansımaktadır. Buna göre aynanın odak uzaklığı kaç x'tir demiş. Evet, e, bu klasik, artık kaç seferdir söylüyoruz. Bu ilk sorulardan biri olmalıydı aslında ama arkadaşlar neyse en sonunda çözelim. Dikkat ederseniz çukur ayna e, ışının bir parçası önde, diğer parçası ise aynanın arkasında nokta nokta gitmiş görüyorsunuz. Bu nedir? Direkt bire iki oranıdır ve iki x'tir buradaki çukur aynamızın odak uzaklığı arkadaşlar. Evet, dersimiz bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.